Akşamlar dilerim. Ee, <clears throat> iki gün oldu video yapmıyordum. İstanbul'da çok cazip program var. Ee, umarım şansımız yaver gider. Ee, İstanbul'da şansımız biraz daha yaver gidiyor. Ee, takip ettiğim isimler var. Sürpriz beklediğim isimler var. Ee, bunları sizlere değerlendireceğim. Ee, evet saat de geç oldu. on bir buçuk oldu ama e, anca dersimiz bitti. Yaklaşık saat e, altı kırk beşten beri İstanbul programına yoğunlaştım. E, tabii ki e, kendi sitemizde daha detaylı, daha şablonlu e, bir şekilde veriliyor. w w w nokta gorkemanaliz nokta com veya sıfır beş yüz elli iki iki yüz doksan beş sıfır beş yetmiş sekiz numaradan ulaşabilirsiniz. E, yani <clears throat> İstanbul, bugün Adana çok fazla bir ikramiye vermedi. Zaten biz böyle ikramiyeleri bulamayız. Ee, Antalya'da yani kolay e, gördük. E, cazip atları e, bulduk. Fakat e, plas atlardan oyunu bıraktığımızı söyleyebilirim. E, dün e, Sancarova tekini yani yüzde dörtlük bir A G F'ydi. E, kendi sitemizde, kendi e, WhatsApp grubumuzda tek olarak vermiştik. Fakat maalesef ikinci oldu. E, bahis oyunlarında değerlendirdik ama e, maalesef e, ikramiye gidemedik. İstanbul'da güzel program var, onu belirteyim. Yani yüksek ikramiye verebilecek bir program var, cazip program var. E, ben sizlere <clears throat> e, tuttuğum isimleri söyleyeyim. E, günün ikinci koşusunda e, şartlı üç bir mücadele. E, yani birbirine denk fakat Eraykan biraz e, bu gruptan biraz daha sıyrılıyor. E, son yarışını biliyorsunuz kazandı. E, grubun bana göre en genç isimlerinden bir tanesi burada. En genç ve e, gençlerden de en iyi olan isimlerden bir tanesi. Diğerleri sekiz yaşında, yedi yaşında olanlar var. E, Eray Kan e, kazanmaya yakın. Onu net bir şekilde belirteyim. E, yedi numaralı Kunya'dan çok e, ters bir yarış bekliyorum. Bu at iki yarıştır kolluyoruz. Bir yarış önce e, Foto'da kaybetti İşman Çizik İdaresi'yle. O gün cazip bankomuzdu. E, yarın çok geri planda çıkar. Onu net bir şekilde belirteyim. E, yine <clears throat> dokuz numaralı Niğbolu aradan sonra yarış gördü. E, net bir şekilde e, değerlendirilebilir. E, dört numaralı abonenin sağa solu belli olmuyor. E, ters yarışlar sergileyebiliyor. Yine A G F'de çok cazip bir e, şekilde çıkabileceğini düşünüyorum. E, üç numaralı Gubaz'ın son yarışını ben kesinlikle ölçü almıyorum. E, bu tip mesafelerde, bu tip gruplarda her zaman söz sahibi olabiliyor. Yani bu atlar takip atlarımızdan bir tanesi. Eray Kan zaten ağır A G F çıkacak, onu net bir şekilde belirteyim. E, dileyenler e, üç, dört, <clears throat> e, yedi ve e, dokuzu da değerlendirebilir.
E, günün beşinci koşusunda e, cazip bir atım var demiştim. E, sekiz numara Görkemli Dağ. Ben sentetikte çok iyi koşabileceğini düşünüyorum. Özellikle e, Bursa ve e, Kocaeli'ndeki koşularına baktığımızda <clears throat> ele tabir bir at. Yani e, şöyle söyleyeyim sizlere dostlar. E, böyle çok çabuk yani hızlanabiliyor at. E, yani bir anda kendisini ön tarafta bulursa e, bu grubu uyutabilir. E, Okan Gökçe kardeşimiz de e, bu, bu tür atlara iyi binebilen bir e, kardeşimiz. Yarın ben etkili yarış bekliyorum. dört numara Serzat Keyif son yarışında e, biliyorsunuz bizim atımız gelmişti. E, Ersen Şah gelmişti. O gün Ersen Şah bizde bankoydu. E, çok cazip bir şekilde bankoydu. Serzat Keyif ikinci olmuştu. Yarın yine iyi koşu bekliyorum Serzat Keyif'ten. Ve iki numaralı e, Taşkın kardeşler. E, bir diğer rakiplerinden bir tanesi. Günün altıncı koşusunda Koca Seyit e, bana göre kazanmaya yakın. E, ben kazanmasını bekliyorum. E, aksi takdirde e, sıkıntılı bir koşuya girebilir. Günün yedinci koşusunda e, sevgili İzzet Özen abimden aldığım bilgiyle Asra İnat iyi koşabilecek bilgisini verdi. E, yani özellikle e, dostlara değerlendirebilirler. E, beş numara Asra İnat'ı e, dileyen dostlar değerlendirsin. Günün dokuzuncu koşusunda da yine birbirine denk bir grup, birbirine denk bir grup. Yani özellikle Make a Fire son yarışında geçildiği at Dilo. Yani bu at bu grubu normalde geçmesi lazım ama <clears throat> ben özellikle çok iyi yarış beklediğim bir isim var. on iki numara The Beautiful, The Beautiful Ece. E, bu atın ben e, potansiyeline inanıyorum. E, bu gruba, bu grubu da e, zaman zaman geçmişliği var. Onu net bir şekilde belirteyim. Yine e, üç numara Captain Marshall e, zaman zaman e, bu tip gruplarda da e, söz sahibi olabiliyor. E, yedi numara Rabatto sentetiği seven isimlerden bir tanesi. Yani e, kısacası e, son ayak on üç numarayı muhakkak yazalım. Yani bir numara Make a Fire'ı da yazalım. E, dört numara Jacobo, üç numaralı Captain Marshall e, değerlendirelim. Ve son olarak da e, bir at var ama yani orijinden e, yazabilirsek yazalım. Yani e, nasıl koşacağını tam kestiremiyorum. <clears throat> Yani e, yazabilirsek yani beş numaralı Bombenera'yı da ya sıkıntılı bir isim ama yani ben e, Muhammed'in e, bu atın üzerine çok farklı e, kimliğe büründüğünü e, biliyorum. O yüzden değerlendirebilenler değerlendirsin beş numaralı Bombenera'yı. Hepinize e, hayırlı geceler. E, takip ettiğim isimler vardı. E, bunları sizlerle paylaştım. Tay yarışlarını zaten e, biraz daha inceleyeceğim. Hepinize hayırlı geceler dilerim. Hayırlı akşamlar.